Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Beyza var. Birlikte B K M'ye gideceğiz değil mi Beyza? Aynadan çıkıyoruz bak arkadan. Oldum. Neyse, B K M'ye gideceğiz kocaman. Evet, kocaman olduğu için gideceğiz. Ve sizi de yanımda götüreceğim. Evet, şimdi B K M'ye gidiyoruz.
Sizin buralarda metro var mı diye soruyordun ya akşam.
Metro değil.
Makro.
Makro sordum ben. Evet, B K M'nin kocaman bir yeri var ya, oraya geldik. Oraya, şimdi sizi oraya gezdireceğim. Oraya doğru yürüyoruz. Metronun yanında bakın şurada. Gidiyoruz. Hava soğuk Bursa'da bu arada. Kar falan yağdı. İki, üç günlüğüne geldim değil mi ben?
Salak da montunu giymemiş ya.
Aynen. Üç günlüğüne geldim. Merhaba Özlem abla.
Merhaba.
<laughs> Ne kadar büyük. Çok fazla şey var. Evet. Ne kadar çok şey var. Zaman Çarkı serisini gerçekten çok istiyorum. Bir gün kesinlikle bütçe ayıracağım Zaman Çarkı'na. Tolkien her yerde karşıma çıkıyor. Bayılıyorum.
Çok sıkıcı oyunlar daha güzel.
Aşk olsun ya. Çok satanlara her zaman ön yargılı yaklaşıyorum.
Oha seksen lira diyor.
Kaan ekonomiyle tanışıyor.
Üst kısmında biraz böyle daha balkonumsu bir yer var. Genelde sosyoloji, tarih tarzı alanlarda kitaplar var. Ama o kadar güzel ki. Kocaman. Böyle bu da üstten bir bakış. Çok fazla kitap var ve hmm, aşırı güzel dizayn etmişler bence. İnsanın içini açıyor. Tek sıkıntı mesela şu kitabı almak istesem ne yapmam gerekiyor? Yani boyum da uzun birisi ama <laughs> çok uzak.
Sen aldın mı kitap?
Hı hı.
Oha, onları okuyacak mı?
What kind of question?
Onlar da eğlenceli ya.
Evet. Kaan, en sevdiğin dört kitabı say çabuk.
Hayalim Ronaldo, hayalim Messi, hayalim Pele, hayalim Maradona.
İşte gençliğimiz. Bu yazarın daha önce değişen e, dünyada bir sanatçısını okumuştum ve gerçekten beğenmiştim. O yüzden bunu da okuyacağım. Abi boyum uzun olduğu için sığmıyorum kadraja. Çok üzülüyorum.
Ben de boyum kısa olduğu için sevmiyorum.
Bakın her yerde karşıma kim çıkıyor. Canım Selim. Evet. Burada Witcher serisini inceledim.
Ben de bunu aldım.
İzleyebilirsiniz. İşte
Neymar, Messi, Ronaldo var. Ramos aldım, Salah alacağım, Van Dijk alacağım.
yorum yapmayacağım.
Hayalimdeki ilk on biri kuruyorum.
Olarak aşırı aşırı beğendim. Mutlaka gelin ve gezin. Şaka yapmıyorum. Gerçekten aşırı güzel. Bakar mısınız? Evet. Birkaç şey aldım. Şimdi onları kasaya götüreceğim ve ödemeyi gerçekleştireceğim.
Evet arkadaşlar, biz de sergiliyorum.
Evet, gösterdim onu.
Bir tane daha aldık, onu da göster.
Maalesef ki gördük.
Bir de bunu aldım.
O neymiş? Göremiyoruz. Evet, buymuş. Okuyamadım tersten.
İstanbul yolundaki B K M burası. Metronun yanında.
Gelemiyorum.
Çok güzel, gelebilirsiniz. Yani. Ben gezdim, gördüm. Size de gösterdim. Siz de gezip görüp gelebilirsiniz. Yani kitap almasanız bile gezmek için çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Ama ben yine de kitap aldım çünkü böyle yerlerde gezip kitap almayı seviyorum. Evet, e, B K M'den aldıklarımı şöyle toplu bir tane göstereyim istedim. Ve sonra videoyu kapatayım dedim. Eve geldim bu arada. Şuradan başlayalım. Molière'in Kibarlık Budalası'nı aldım. Şöyle göstereyim. Sonra Kötülük Çiçeklerini aldım. Bunun içinden birkaç şiiri görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. O yüzden direkt böyle alıp okumak istiyordum. Yani görünce de öyle aldım. Zaten aklımdaydı. Sonra Cicero'nun Yasalar Üzerine aldım. Bunu da merak ediyordum. Denk gelince bunu da aldım. Bunları göstermiştim ama yine de <laughs> şöyle gösterirken şey yapayım. Immanuel Kant'ın eğitim üzerine aldım. Ee, ruhun eğitimi, ahlaki eğitim, pratik eğitim olarak geçiyor. Say yayınlarından çıkma. Bu biri olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, toplu eserler biri olarak geçiyor. iki ve üç de vardı. Sonra Nietzsche'nin eğitici olarak Schopenhauer kitabını aldım. Sonra Schopenhauer'ın Üniversiteler ve Felsefelerini aldım. Bu da Say'dan çıkma. Zaten e, bende bir, iki, üç, dört, altı falan vardı ama beş yoktu. Zaten bunu da okumak istiyordum. Öyle. Bunu da aldım. Ve son olarak da <laughs> bu dediğim yazarın Günden Kalanlar kitabını aldım. E, şey demiştim zaten. E, bir sanatçı olarak Dünya mıydı kitabın adı? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Onu okumuştum. Kütüphane, bizim okulun kütüphanesinden okumuştum. Beğenmiştim. Sonra bu e, yazar hakkında araştırma yaparken Günden Kalanlarla ilgili güzel yorumlar görmüştüm. Denk gelince de böyle dedim ki alayım, okurum. Böyle küçük tatlı bir alışveriş yapmış oldum. Hem de gezmiş oldum. Gerçekten çok beğendim. Eğer yolunuz düşerse ya da Bursa'daysanız <laughs> gidin mutlaka gezin. Eğlenceli ve e, ferah, böyle çok güzel bir mekan olmuş. Aldıklarım bu kadardı. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.